Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere Robin Sharma'nın hayat değiştiren kitabı, The beş bir Club'ı anlatacağım. Bu kitap, sabahları erken kalkmanın gücünü ve bunun hayatınızı nasıl dönüştürebileceğini keşfetmenizi sağlıyor. Hikayemiz, başarısız bir girişimci, yorgun bir sanatçı ve tükenmiş bir milyonerin hayatlarında büyük değişimler yaşadıkları bir ada tatiliyle başlıyor. Bu üç karakter, gizemli bir milyoner tarafından davet edildikleri bu tatilde, hayatlarını yeniden şekillendirecek bir dizi dersle karşılaşıyor. Milyoner onlara, dünyanın en başarılı insanlarının sırrının, sabah beşte kalkmak olduğunu açıklıyor. Erken kalkmak, güne önce kendiniz için zaman ayırarak başlamanızı sağlıyor. Kitap, bu erken saatlerin nasıl verimli kullanılacağını, yirmi ila yirmi eksi yirmi kuralıyla anlatıyor. İlk yirmi dakika egzersiz, sonraki yirmi dakika hedeflerinizi gözden geçirme, son yirmi dakika ise öğrenmeye ayrılıyor. Bu rutin, zihninizi, bedeninizi ve ruhunuzu güçlendiriyor. Karakterler, bu disiplini benimsedikçe, hayatlarında mucizeler yaşamaya başlıyor. Girişimci işinde başarıyı yakalıyor, sanatçı yaratıcılığını geri kazanıyor, milyoner ise iç huzuru buluyor. Kitap, erken kalkmanın sadece bir alışkanlık değil, bir yaşam tarzı olduğunu vurguluyor. Sabahın sessizliğinde kendinize zaman ayırarak, günün geri kalanını daha odaklı ve enerjik geçirebileceğinizi gösteriyor. The beş bir Club, sadece erken kalkmayı değil, hayatınızın kontrolünü elinize almayı öğretiyor. Disiplin, odak ve tutkuyla her günü bir fırsata dönüştürmenin yollarını sunuyor. Eğer siz de hayatınızda büyük değişimler yaratmak istiyorsanız, bu kitap tam size göre. Unutmayın, güne erken başlamak, hayata bir adım önde başlamaktır. Kendinize bir şans verin ve sabahın sihrini keşfedin. Umarım bu özet sizi heyecanlandırmıştır. Eğer beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki kitap özetinde görüşmek üzere, hoşça kalın.